Rahatsız olmayın lütfen, lütfen oturun. Merhaba.
Merhaba.
Hamdi Bey, Yaşar Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Sağ olun.
Hoş bulduk efendim. İyiyiz biz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Programımıza başvurdunuz. Neden, kimden bir şans istiyorsunuz? Anlatın bir de seyircilerimiz duysun.
Vallahi Ayşegül Hanım, ben dolandırıldım. Aslında kötü bir niyetim yoktu. Ama 150 bin liram gitti.
Oo.
Artı bayram gitti. Çok fena durumdayım. Hatun da beni evden kovdu. Kalacak yerim yoktu başka. Beni hatun aşağıda bayramın kaldığı yere attı.
Eşinizle mi görüşmek istiyorsunuz?
Eşimle hem görüşmek hem de barışmak istiyorum.
Barışmak istiyorsunuz. Ne kadar zamandır
Ayşegül Hanım, babamı dolandırdılar.
dolandırdılar?
Tabii babam bunu iyi niyetle yaptı ama iyi niyeti kötü oldu. Babamı biz gerçi uyardık, böyle şeylere kanma etme, böyle şeyler yok dedik ama babama dinletemedik bir türlü kendimizi. Tabii böyle olunca da annem babamı evden kovdu. Biz de kardeşler olarak araya girdik ama annem babamı bir türlü affetmiyor. Bizde kalsın istiyoruz, o da olmuyor. İlla evimde kalmak istiyorum diyor.
Şimdi baştan bir toparlayalım mı şöyle ne olduğunu? Ha, ev diyorsunuz. O kimin evi o?
O ev annemin evi.
Ha, annenizin kaldığı ev.
Annemle babamın kaldığı ev. Evet.
Birlikte orada yaşıyorlardı.
Evet, 50 yıllık evliler annemle babam.
Ay maşallah.
Tabii
47 artı 3 oldu.
Ya 3 yılı da ayrı mı geçti böyle?
3 yıl.
Millet 50 gün oturamıyor birbiriyle şimdi bu devirde. 50 gün oturamıyor. 50 yıl. Benim annem babam da o kadar 51 yıldır evliler. Allah herkese bu kadar uzun bir beraberlik nasip etse keşke. 3 yılı ayrı ama değil mi bunun?
Vallahi
Peki Hamdi Bey, nasıl bir dolandırılma yaşadınız? Şimdi oradan bir başlayalım biz.
ya hanım kızım, ben bir gün kahvede oturuyordum.
Hı hı.
Birileri geldi yanıma.
Hı.
Defineciymiş bunlar.
Hmm.
Biz dediler Bizans sikkesi bulduk.
Hmm.
Epey de bir değeri var dediler.
Evet.
Kazım Bey var komşu köyde.
Doğru.
O da böyle define ile ilgili zengin olmuş dendi.
Arıyordu.
Define bulmuş dendi. Ben de o Kazım Bey'i de tanıyorum. İnandım bunlara. Olur dedim. Bir harita marita gösterdiler. Bir miktar para istediler. Define için bir aletler, cihazlar lazımmış. Onlar alınacak dendi.
Elhasıl velkelam bir kafadan bir 15 bin lira verdim bunlara. Ama yetmedi. Sonu gelmiyor. Daha sonra bunun arkası gelmeye başladı. Bir 15 daha. O da yetmedi. Bu sefer hayvanları satmaya başladık yavaş yavaş. Tabii sonra eşim bunun farkına vardı.
Ha bunlar, bütün bunlar eşinizden habersiz oluyor.
Tabii eşim Sultan.
Eşinizin ismi nedir? Sultan Hanım'dan habersiz. Bütün bunlar Sultan Hanım'dan habersiz.
Habersiz. Korku.
Ne zaman, nasıl öğrendi Sultan Hanım bunu?
Baktı ki hayvanlar eksiliyor.
Hayvanlar gidiyor.
Bakmış annem hayvanlar eksilince tabii işi çakıyor annem önce.
En çok sevdiği,
Sormuş babama neden, ne oluyor, durum nedir diye. Babam tabii işi çevirmek için birine borç verdiğini söylemiş. İki inekte bir buzağı satmış.
onun en çok sevdiği bir ineğimiz vardı. Bayram. Bir de şerbetimiz vardı.
Şerbet, o da mı inek?
O da keçi.
Hayır, o da keçiydi.
O da keçi.
Annemin en sevdiği keçi.
Bu ikisi gidince hanım bize sildi yani resmen.
İsimlere bak, Şerbet. Şerbet'le Bayram'ı da sattınız.
Maalesef, evet. Maalesef.
Niye bu kadar düşkündü bayrama?
Annem baba mesleği olarak hayvancılık yapıyor. Bir tane ahırı var.
Ne güzel.
Yıl içinde hayvanlarını besler orada. Kurban Bayramı zamanında satar. Tabii hayvanlarını çok sevdiği için çok büyük duygusal bağ kuruyor onlarla.
Çay içersiniz değil mi? Buyurun lütfen.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Hayvanlarla duygusal bir bağ kuruyor. Tabii satınca da hep arkalarından dua ediyor, ağlıyor. İnşallah satılmadan geri gelirsiniz diye.
Yani.
Böyle doğru düzgün hiçbir şey yemez, ahıra falan gitmez o dönemler. İşte bayramda bu hayvanlardan bir tanesi. Bayramın durumu da şöyle, 4-5 sene önce bir yine Kurban Bayramı'nda biz satmıştık.
Bayramın hikayesi var yani burada.
Evet, evet.
Evet, güzel.
Bayramı satmıştık biz. Tabii bayram bizim diğer köye gittiğinde nasıl yaptıysa adamların elinden kaçıp kurtulmuş. Adamlar yakalayamamışlar. Tabii adamlar bekleyemeyeceği için onlar İstanbul'a gidiyorlar. Bayramda nasıl olduysa, yani bu bahsettiğimiz köy de 15 kilometre ötedeki bir köy.
Oradan bizim köye kaçtı deme.
Evet. Oradan bizim köye geldi Kurban Bayramı'nın son günü. Aç susuz nasıl geldi anlamadık bile biz olayı.
Demek ki aynı bağı Sultan Hanım'la kurdu o da.
Annem de öyle bir bağ kurdu onunla. Evin altında bir oda hazırladı ona. Soba kurdu, eliyle odunlar kırdı, yaktı, özel yemler aldı bayrama.
İyileştirdi onu.
Evet, bayram 3 ay sonra girdiği kapıdan sığmaz hale geldi.
Ben o odada kalıyorum işte şimdi.
Ya şu dolandırıcılık olayını ben biraz... Yaşar Bey, bir siz anlatsanız şu dolandırıcılık olayını nasıl oldu? Hamdi amca için çok şey yapmayalım.
Bizim yakın köyde Kazım diye bir insan var. Bu adam zengin oldu, nasıl oldu bilen yok. Bilen olmayınca da köyde dedikodular çıktı. İşte define buldu, harita buldu, zengin oldu diye.
Epeydir bu vardır değil mi?
De bu da işte evet kulaktan kulağa gelince tabii babam böyle kahvede otururken adamlar gelmişler.
Vardır define aramalar.
İşte sana biz bulacağız bu şeyleri, yardım edelim. Babam da inanmış bu adamlara. İyi niyetli adam.
Biz de balık gibi atladık.
Yani.
İşte iyi niyetli olunca bir de bunu bizim için yapmış bir nevi, öyle söylüyor. Hiç gereği yoktu ama çünkü biz hamdolsun kendimizi bir şekilde kurtardık.
Ya Ayşegül Hanım.